Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ahzab suresi 43. ayeti kerimede Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'a yönelik olan hitabı anlayabilmek için önce arka plandaki hadiselerden kısaca bir bahsedelim. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam Tebük seferine çıkacaktı. Bu sefer Roma devletine karşı yapılan bir seferdi ve uzak bir mesafeye gidilecekti. Yaz mevsimiydi. Medine'de gölgelikler mevcuttu. Böyle uzak ve zahmetli bir yolculuk tembel olanların işine gelmeyen bir yolculuk ve sefer olacaktı. Aynı zamanda Roma devleti gibi güçlü bir devlete karşı savaş yapılacağı için kaybetme riski vardı ve korkanlar için de pek göze alınabilecek bir sefer değildi. İşte dolayısıyla münafıklar hem tembelliklerinden hem de korkaklıklarından dolayı bu sefere iştirak etmek istemediler ve bunun için meşru bahaneler üretmeye çalışarak Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'dan izin talep ettiler. Bu sefere katılamayacaklarını dile getirdiler ve Peygamber Efendimiz de onlara izin verdi. Fakat onlar gerçekten öne sürdükleri bahaneler bir gerçekçi bir bahane mi? Yani bir aslı var mıydı bu özürlerinin, yoksa bir bahaneden ibaret miydi? Bunu araştırmadan Peygamber Efendimiz onlar izin talep edince o da sefere katılmamaları için onlara izin verdi. İşte arka plandaki hadise bu. Şimdi ayet-i kerimeyi okuyalım. Bismillahirrahmanirrahim. Afallahu ank lima ezinte lehum hatta yetebeyyene lekellezine sadaku ve ta'lemel kâzibin. Allah senden affetti. Ya neden onlara izin verdin de beklemedin ki doğru söyleyenler sence tebeyyün ede ve yalancıları bilesin. Evet. İlk başta afallahu ank, Allah senden affetti diye hitaba başlanıyor ve insanın aklına şu geliyor. Acaba Peygamber Efendimiz bir hata mı yaptı ki Allah senden affetti diye bir hitaba başlanıyor. Devamındaki soru ise bunu biraz daha destekliyor. Lime ezinte lehum hatta yetebeyyene lekellezine sadaku. Yani doğru söyleyenler sana tebeyyün edinceye kadar beklemeyip de niye izin verdin? Ve ta'lemel kâzibin, ve yalancıları bilene kadar beklemeyip de niye izin verdin? Şeklinde bir soru var. Bu soruda sanki bir hitap var Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'a karşı. Dolayısıyla bu ayeti kerimeden Peygamber Efendimizin haşa bir hata yaptığı zannı oluşabilir.
Ve peygamberler ismet sıfatıyla muttasıf olduğu için o zaman Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam hata ettiyse ismet sıfatı ne olacak? Yani peygamberler hatasızdır. O zaman burada da hata yapmış gibi anlaşılıyor. Dolayısıyla bu bir çelişki olmaz mı gibi sorular akla gelebilir. İşte bu konuda merhum Elmalılı Hamdi Yazır'ın tefsirini okuyarak gerçekten de Peygamber Efendimiz onlara izin vermekle hata etmiş midir? Yoksa onlara izin vermekle isabet mi etmiştir? Bunu öğrenelim. Şimdi bu beyanat-ı ilahiyeden, yani ilahi beyanlardan, ayetlerden Resulullah'ın aleyhissalatü vesselam bunlara, yani münafıklara izin vermesi hikmet-i hakka tamamen muhalif bir hataymış gibi bir zan hasıl olabileceğinden, yani hakka, hakkın hikmetine tamamen aykırı bir hataymış gibi bir zan hasıl olabileceğinden, yani hakka ve hizmete uygun olmayan bir izin gibi zannedilip dolayısıyla hakka ve hikmete aykırı bir hata zannı hasıl olabileceğinden, bir tevehhüm olabileceğinden bu tevehhümü def edecek. Yani bu zannı, bu kuruntuyu, bu vehmi def edecek, onun batını hakta değil, yani bizzat hakkın kendisinde değil, zahiren merasim-i hakta vaki olmuş ve fazla bir semahat ile terk-i evla kabilinden bir fiil olup haddi zatında hikmetsiz bir hata olmadığını işar ve Resulullah Aleyhisselatü Vesselam tesliye edecek bir istidrak ile onların ahvali ledünniyeleri beyan olunarak buyuruluyor ki, evet, bu ayetlerden Resulullah'ın Aleyhisselatü Vesselam bunlara, münafıklara yani izin vermesi, hakka ve hikmete tamamen aykırı bir hataymış gibi bir zan hasıl olabileceğinden bu zannı, bu tevehhümü def edecek devamındaki ayetlerde ki verilen izahattır. Ve bu iznin batını hakta değil, yani hakkın içinde bizzat kendisinde değil, zahiren merasimi hakta vaki olmuş, yani hakkın ortaya çıkması için gerekli olan adımların izlenmesi hususunda zahiren, hakikatte değil bakın, zahiren vaki olmuş ve fazla bir semahat, yani fazlaca bir müsamahakarlık ile terk-i evla kabilinden, yani en iyi olan şeyi en birinci olarak tercih edilmesi gereken durumu terk etme kabilinden bir fiil olup haddi zatında da, yani bizzat bu hikmetsiz bir hata da olmadığını İşar yani göstermek ve Resulullah'ı tesliye eyleyecek, yani teselli edecek bir istidrak ile, bir açıklama ile onların ahval ledünniyeleri, yani onların mahiyetleri, iç dünyaları, iç halleri beyan olunarak buyuruluyor ki. Şimdi devam edeceğimiz bu ayet-i kerimede 46. ayet-i kerimenin bir kısmı bu. Burada Peygamber Efendimizin yapmış olduğu, yani vermiş olduğu iznin hakkın bizzat kendisinde muhalif bir hata zannı oluşabilecek bir durum var diyor. Fakat bu hakkın bizzat kendisinde bir hata değildir. Hatta hakkın ortaya çıkması için gerekli olan adımların izlenmesinde de bir hata değildir. Ama zahiren öyle yani görünüşte sanki öyle bir hata varmış gibi bir his oluşabilir. Ve en iyi olan şeyin terkinden dolayı bir hata yapılmış gibi bir zan hasıl olabilir. İşte bu ayet hem Peygamber Efendimiz'e teselli veriyor hem de Peygamber Efendimiz'in vermiş olduğu iznin hata olmadığını izah ediyor. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. وَلَاكِنْ كَرِهَ اللّٰهُ انْبِعَاثَهُمْ. Velakin Allah onların gitmeye kalkmalarını istemedi de فَسَبَّطَهُمْ kendilerini alıkoydu. Gitmelerini kerih kıldı, hoşlandırmadı da onları cebanet ve keselan ile, yani korkaklık ve tembellik ile tevkif ve hapsetti. Yani tutukladı ve hapsetti. Ve qîle qu'udu ma'al qâidin. Ve oturanlarla beraber oturunuz denildi. Gönüllerine karılar gibi çoluk çocuk, zuafa yani zayıflar, ihtiyar, aciz mütekaitlerle yani iş göremeyenlerle beraber oturup kalmak hissi ilka edildi. Yani o his onlara aşılandı. Şimdi onların bu sefere, bu cihada iştirak etmelerini Cenab-ı Hak kerih gördü. Yani uygun görmedi, istemedi ve onların da bu sefere katılmamalarını sağlayacak onlardaki tembellik ve korku hissi aktif duruma geldi ve onlar kendi iradeleriyle bu cihada, bu sefere katılmak istemediklerini beyan ettiler, izin istediler ve bu izinleriyle Cenab-ı Hakk'ın muradını gerçekleştirmiş oldular. Yani aslında hakikatte onları Cenab-ı Hak Onlara bunu kerih gösterdi. Bu sefere katılmayı onlara hoş göstermedi ve onların tembellik ve korkaklıkları da bunu tetikledi ve onlar da izin istedi. Ve manen onlara denildi ki geride kalanlarla birlikte, oturanlarla birlikte siz de oturunuz. Yani bizzat denilmedi ama manen denildi. İşte yani Cenab-ı Hak onlara cebren böyle bir şey emretmedi ki onlar şöyle bir bahanede bulunamazlar. İşte biz aslında bu cihada katılacaktık fakat bize bu hisleri Allah verdi. Bize bu şeyi Allah çirkin gösterdi. Biz de o yüzden katılmadık. Yani mecburen katılmadık. Yoksa katılırdık diyemezler. Çünkü onlar kendi iradeleriyle bahaneler üreterek tembellikleri ve korkaklıkları yüzünden katılmadılar. Fakat bu aynı zamanda Cenab-ı Hakk'ın muradıydı. Cenab-ı Hak onların bu sefere katılmalarını istemiyordu ve onların iradeleri, cüz'i iradeleri Cenab-ı Hakk'ın külli iradesiyle birleşerek Cenab-ı Hakk'ın muradı hasıl oldu ve onlar da bu cihada iştirak etmediler. Fakat neden iştirak etmediler? İzin istediler. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam da onlara izin verdi. Evet, devam edecek olursak, onun için asla çıkmak istemediler ve ne olur ne olmaz diye vaktiyle bir hazırlıkta bile bulunmadılar. Hani işte gücümüz yetseydi biz de katılırdık falan gibi yemin etseler de aslında onlar hiçbir hazırlıkta bile bulunmadılar. Yani ne olur ne olmaz ya cihada çıkarsak falan, hani insan tedbir alır normalde. Hiç öyle bir hazırlıkta bile bulunmadılar. Demek ki onların gitmeye asla niyetleri yoktu. İzin verilmekle de resmen acizler ve mütekaitler kısmına ilhak edildiler. Yani Resul-i Ekrem'den izin isteyince, Resul-i Ekrem de onlara izin verince resmen acizler ve mütekaitler, yani cihada katılsalar hiçbir iş yapamayacak olanlarla olacakların kısmına dahil edildiler. Bu onların asıl müstahik oldukları rüsvalıktan hafif olmakla beraber, yani onların esasen hak etmiş oldukları rezillikten, rüsvaylıktan hafif olmakla beraber bir cihetten izin yine musib oldu. Yani Peygamber Efendimizin onlara izin vermesi yine isabet oldu, hata olmadı. Şu kadar ki izinde teenni edilseydi, yani beklenilip onların durumu araştırılsaydı, beyanlarının, bahanelerinin daha doğrusu bir aslı var mı yok mu? Yani onlar gerçekten bir engelleri vardı da ondan mı katılmadılar yoksa bahane mi uydurdular? Bu konuda araştırılma yapılmadan hemen izin verilince İşte izin verildi. Eğer izin verilmeyip beklenseydi bundan başka kizb ve nifakları, yani yalan söyledikleri ve münafıklıkları herkesçe malum olmuş bulunacaktı. Yani Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam onlar izin isteyince onlara izin verdi. Araştırılmadı yani onların öne sürdükleri bahanelerin aslı var mı yok mu araştırılmadı. Eğer araştırılsaydı gerçekten bahaneleri, yani gerçekten daha doğrusu özürleri olup da katılamayanlar olabilir, hasta olanlar olur, imkanları olmayanlar olur. Yani meşru gerekçeleri olduğu için katılamayan kişiler olabilir. Fakat bir de meşru gerekçeleri olmadığı halde tembellik ve korkaklıklarını bazı bahanelerle örtbas edip de işte yalan söyleyip münafıklık yapanlar da vardı. İşte bunlar Peygamber Efendimiz eğer hemen izin vermemiş olup da bunların araştırılmasına adım adım hakkın ortaya çıkmasına zaman tanısaydı o zaman onların hem yalancı oldukları hem de münafık oldukları herkesçe bilinmiş olacaktı. Zaten onların sefere katılmasını Cenab-ı Hak istemiyordu. Ve onların tembellik ve korkaklıkları bunu tetikledi. Fakat onların cihada çıkmasına Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam yani katılmamak için izin taleplerine karşılık olumlu yanıt verdi. Dolayısıyla onlar zaten sefere katılmadılar. Ama eğer teenni edilseydi, yani beklenilip onların halleri araştırılsaydı, hani merasim hakta vaki oldu diyordu ya zahiren, işte o hakkın ortaya çıkması için onların iç yüzünün öne sürdükleri bahanelerinin aslı olup olmadığı anlaşılacak kadar bir zaman tanınsaydı, o zaman onların esas hak etmiş oldukları rezillikleri ve rüsvaylıkları ortaya çıkacaktı. Yani onlar hem yalancı hem münafık oldukları ortaya çıkacaktı, hem de sefere katılmamış olacaklardı. Yani bu işte terk-i evla oluyor. Yani bu en önce tercih edilmesi gereken bu. Yani bu olsaydı daha iyi olacaktı. Bu en güzel olanıydı. Fakat Peygamber Efendimiz en güzel olanı değil, onun bir altını tercih etti. Onlara izin verdi. Onlar sefere katılmadılar. Peygamber Efendimiz onlara izin vermekle isabet etti, hata etmedi. Çünkü terk-i evla hata değildir. Daha iyi olanı, daha yani az seviyede olanı, daha üst seviyede olana ya da daha sonra olanı, daha önceli olana tercih durumu söz konusu. Ve bu ise hata değildir. Dolayısıyla yine Cenab-ı Hakk'ın muradı hasıl oldu. Onlar yine Peygamber Efendimiz onlara izin verdiği için sefere katılmadılar. Katılsaydılar ne olurdu?
Şimdi mezun olmaya kalacaklardı. Çünkü Allah onların bu İslam ordusu içinde çıkmalarını istememişti. Ve bunun sırrı ve hikmeti ne? İşte devamındaki ayetlerde de bunlar açıklanıyor. Yani onlar fitne fesat çıkaracaklardı. Casusluk yapacaklardı. Müslümanların aleyhinde işler çevireceklerdi. Ve Müslümanların eğer bu savaş gerçekleşmiş olsaydı Müslümanların savaşı belki de kaybetmelerine sebep olacak faaliyetlerde bulunacaklardı. Çünkü nifak, münafıklar nifak içerisinde oldukları için hakka hizmet değil batıla hizmet edeceklerdi. Belki de düşmanlarla işbirliği içine gireceklerdi. Her türlü dalavereyi yapacaklardı. İşte dolayısıyla onların bu cihada katılması, katılmamaları katılmalarından daha iyi bir durum ve Peygamber Efendimiz onlara izin vererek onların cihada katılmalarına engel oldu. Ve dolayısıyla hata etmedi. Sadece terki evla oldu. Onların nifak içerisinde oldukları ve yalancı oldukları ortaya çıkmamış oldu. Bu işte evla olandır. Bunu terk etmiş oldu yani. Ve hani merasimi hak dedi. İşte hak olan nedir? Onların münafık olduklarının ve yalancı olduklarının ortaya çıkması. Bunun için işte beklenilip araştırılması gerekiyordu. İşte bu merasimi hakkın merasimi hak denen şey bu. Fakat Peygamber Efendimiz izin verince bu gerçekleşmemiş oldu ve zahiren bunda bir hata yapılmış gibi bir zan hasıl oldu. Belki de bunu okuyanlar ve düşünenler için. Fakat işte burada dendiği gibi herhangi bir hata söz konusu değil. Peygamberler mukarrebin sınıfında olduğu için, yani Cenab-ı Hakk'a en yakın kullardan oldukları için onların normalde yapmış oldukları bir ameli normal bir insan, yani ebrar sınıfından olan bir insan yaptığı zaman bir hasene, bir yani hayırlı bir amel olarak kabul edecekken onların nazarında, yani mukarrebinin sınıfında o amel belki bir seyyiye gibi görülebilir. Yani şöyle meşhur bir söz var. İşte seyyiat-ı mukarrebin, hasenatül ebrar, seyyiat-ı mukarrebin şeklinde. Yani ebrarın haseneleri mukarrebinin seyyiyeleri mesabesindedir. Yani Peygamber Efendimizin mesela burada izin verme olayı. Diyelim ki peygamberlerin dışında olan bir kişi, bir halife ya da bir devlet yöneticisi kendisine böyle izin talebinde bulunan kişilere izin vermiş olsa ve bunların içerisinde işte münafıkların olduğunu hissettiği için onlara izin vermiş olsa, mesela bu izin vermiş olması tam bir isabettir ve müminlerin lehine bir karardır.
Fakat peygamberlerde durum her zaman en iyi olanı tercih etmek olduğu için Peygamber Efendimizin onlara izin vermesi daha iyi olanı terk ettiği için sanki bir hata gibi algılanabilir. Esasında hata değil, fakat onların makamı en iyi olanı tercih etmek, yani onların makamının layık olduğu şey en iyi olanı tercih etmek olduğu için en iyi olanı tercih etmedikleri zaman zahiren bir hata gibi algılanabilir ama esasında hata değildir. Onlar çünkü İsmet sıfatıyla muttasıftır. Ve bunlara dense dense ancak zelle denir ki bununla ilgili Kur'an-ı Kerim'de başka örnekler de var. İşte Hazreti Adem'in yasaklanmış olan meyveyi yemesi gibi, Hazreti Yunus Aleyhisselam'ın kavmini Cenab-ı Hak'tan herhangi bir vahiy gelmeden kendi içtihadıyla terk etmesi gibi başka örnekler de bulunabilir. Fakat bunlara biz hata değil ancak zelle diyebiliriz. Yani onları normal bir insan yaptığı zaman hata kabul edilmez. Fakat peygamberler Allah'a yakın, Allah'a en yakın kullar oldukları için o yakınlığın gereği olarak her zaman en iyi olanı tercih etmeleri onların o makamına daha layıktır. Dolayısıyla onlar o makamlarına en layık olan şeyi tercih etmeyip de onun bir altındaki, bir alt seviyesindeki olan seçeneği tercih ettikleri zaman o bizim gibi avamın nazarında zahiren bir hata gibi algılanabilir. Fakat o bir hata değildir diyoruz ve burada bitiriyoruz. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin. Amin.